Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinin en güzel bölümün en özel sahnelerini sizler için yeni bir video haline getirip sunuyorum arkadaşlar. Başrollerinde Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun oynadığı Emanet dizisinin en güzel görüntüleri sizlerle beraber arkadaşlar. Kamera arkası görüntülerini de sizler için paylaşıyorum. Umarım hazırladığım videolardan sizler memnun kalıp kanalıma devam etmeye, izlemeye devam edersiniz arkadaşlar. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.